Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuzla karşınızdayız. Bugün sizlerle uzun zamandır bizi videolarda engelleyen Mehmet Aslan ile beraber video yapmaya karar verdik. Madem Mehmet Aslan bize video yaptırmıyor, biz de videomuza Mehmet Aslan'ı davet edelim dedik. Oğlum. Evet, gördünüz bu selamlama şekli Mehmet Aslan'ın. Şimdi yaklaşık bir yıldır, bir yıl olmuştur herhalde. Bir yıldan daha mı fazla? Belki de daha fazla, bilmiyorum. Bir yıldır Mehmet Aslan'ın kumbarası. Bakalım bugün Mehmet Aslan'ın kumbarasını açacağız. Neler var neler yok. Mehmet Aslan da heyecanlı mı bilmiyorum ama şöyle açmaya çalışacağım. Açabilirsem tabii. Evet, açılıyor şu anda. Tamam oğlum, açıyorum, kumbaranı açıyorum. Açma şey yapmamışlar. Şuradan sanırım, evet. Buradan mı? Parçalayacağız artık yani, yapacak bir şey yok. Açıyoruz oğlum. Bak. Ama açıldı. Oo oğlum. Bir dakika, şurayı şöyle çekelim oğlum. Bunu da kaldıralım. Mehmet Aslan, hazır mısın oğlum? Hazır mısın oğlum? Bak Mehmet Aslan. Açıyoruz. Açıyoruz oğlum. Açıyoruz. Açtık. Oğlum paralar döküldü. Bitti oğlum, paralar bitti. Bitti oğlum. Evet. Sayacağız bak. Sayacağız bunları. Çok para var oğlum burada. Hangi birini sayacağız? <laughs> Oğlum çıldırdı şu anda. Şimdi önce kağıt paraları Mehmet Aslan yerlere atmadan toplayalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar. Herhangi bir tahmininiz var mı? 300, 500, 1000, 500 diyor. 500 mü? Bence daha fazla. Oğlum senin bir tahminin var mı? Yok, ben dağıtmakla meşgulüm diyor Mehmet Aslan da. Allah, bunları saymak çok uzun iş. Kim uğraşacak şimdi bunları saymakla? Oğlum bak, 20'leri topladık. Onları da toplayalım. Ağzına sakın koyma oğlum. Ay bak ne güzel gülüyorsun oğlum. Ne oldu oğlum? Sıkıldın mı? Ben de sıkıldım oğlum. Bir sürü bozuk paralar oğlum ya. Bunlardan kim uğraşacak?
Para sayma makinesi mi alalım oğlum sana? Öyle mi sayalım paraları? Mehmet Aslan. Bak oğlum bak, 500 diyordu az önce birileri. Ama bu daha fazla bence oğlum ya. Oğlum sana ne alalım bu paradan? Araba alalım mı oğlum? Paşam? Mehmet Aslan. Toplamayı bitirdik. Şimdi saymaya geçelim oğlum. Oğlum bak sayıyorum. Sayıyorum oğlum. Sen sayacak mısın? Sayabilir misin? Say bakalım. Tut böyle oğlum. Aferin oğluma bir. İki. Oğlum dağıtma oğlum, dağıttın dağıttın. Bak. Bak böyle sayacağız oğlum bak. Ben sana öğreteyim. Böyle yapacağım. Tamam paşam. Böyle yap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane oğlum. 18 tane 20 lirayı bir kenara koyalım. Oğlum tut. Böyle de sayacağız. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 buçuk burası oğlum. Yani şöyle de 25 yapıyoruz. Orası 500 lira oldu. 10, 20, 30, 40, 50. 550 lira oğlum kağıt paraların. Şimdi demir paraları sayacağız. Demir paraların hangisini sayacağız ya? Böyle sayalım mı oğlum? Tamam babacığım, böyle sayalım. Doğru söylüyorsun, daha kolay. Şöyle. 5, 10, 15, 15, 20, 25, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Şimdi Mehmet Aslan devam ediyoruz. 200 oldu. Şöyle 205, 210, 215. Yine de kontrol edelim biz 5 5 yaptık ama. 215,
Senin kafan karışacak.
225, 230. Mehmet Aslan hiç yardım etmiyorsun. 230 muydu? 230,
1, 2, 3, 4.
240. Dur oğlum. 250, 250, 260, 270, 280, 290 ve 300. Oğlum paraları nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun oğlum paraları? Paralar nereye gidiyor, nereye? Burası 300. Tamam paşam, sakin ol. Senin oğlum bunlar zaten. Kağıt para kumbarası yapalım biz sana Mehmet Aslan. Kağıt paraları daha kolay sayılıyor. Bu zorluyor. Evet, 300'de kalmıştık. 310. Bunlar var tabi. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, evet. 4, 5, 6, 7. Tamam oğlum. Sayıyorum. 8. Oğlum tamam sayıyorum. Saymayın mı? 5 kuruşları kaldıralım oğlum. Sayalım mı? Yok oğlum, yine senin para. Ben almayacağım. Tamam kızma.
Ne oldu oğlum? 1, 2, 3, 4. Burada iyi yaşa oğlum. İyi yaşa babam. 380 lira. Burada da 550 lira var. Ne kadar yaptı oğlum? 850, 930 lira. Evet, Mehmet Aslan'ın kumbarası 930 lira. Oğlum daha çok çalışmamız lazım. Tamam babacığım. Öpeyim. Ay sen ne kadar tatlısın ya. Hadi bay bay yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenin bizleri. Bay bay.